Let's do it.
Merhaba arkadaşlar, Left dört Dead bölüm üçe hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Gene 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 ay. Nereden gideceğiz lan? İt, mit, siktir git. Nereden geldin oraya git. Buradan git. Ya da tam tersine gideceğim. Nereden gideyim? Neyse buradan gideyim. Hadi gidelim. Yalan. Al işte doluşacaklar şimdi. Ne satayım? Şerefsizler. Vazgeçtim. Molotov daha iyi. Lan öldürün şunu. Gözükmüyor lan etraf. Lan bu ne? Aha bir, bir kurşun üç tane hepsini birden aldım lan. Şerefsiz. Karşı ne kurşunmuş ya, bir de olmadı gitti. Niye bunlar bana gelmiyor? Hayırdır? Hep bana koşarlardı. Derin derin. Okey. Hadi yürüyün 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 yürüyün. Lan. Mal gibi tek başımıza gidersek olacağı o. Ya teyzem ne diyorsun ya? Hayırdır la bu zombi? Vaa. Lan. Üstüme düştü. Oğlum nerede zombi? Ben niye göremiyorum? Hani lan? Yok işte, yürüyün. Hadi gelin. Hadi be Louis be. Çık şuraya. Şimdi zombiler gelir. Gelsin istedim. Hop bay bay. Sana da. Lan.
Hop. Kaç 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 kaç. Nere nere? Sen nere? Sen nere? Dedim de kurşunum bitti. Hop bay bay. Buraya gelmek yok. Buraya. Allah kahretmesin. Arkadaş. Hep ben tekken üstüme çok geliyorlar. Anasını satayım. Ya son anda fark ettim. Atla bakalım hadi hayırlısı, kaç kaç kaç. Ee, biz gene buraya düştük. Üf. Allah kahretmesin ya. Tek başıma zombilerim. Kaç. Mal gibi camı oraya koşarsak olacağı o. Mal, mal, mal. Nasıl? Geliyorum. Ya bu mallar niye? Ben zaten oraya geleceğim. Siz niye iniyorsunuz? Salaklar. Beyninize sokam. Anasını satayım. Şunu içelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Vallahi hiç odalara bakıp da burada heyecan yaşamak istemiyorum. Ananı satayım. Vursana mal. Gözükmüyor. Bari bari şuralara bak. Sıçma yeri.
Through the warehouse.
Hadi koşun üstümüze. Oo, o adam benim ya ama. Oo. Vazgeçtim, böyle heyecanlar yaşamayacağım. Normal yolumuza devam. Come on teyze, come on. Ya hep benim üstüme, hep benim üstüme ya. Yeter. Tamam bu pislik teyze.
Lan öldürün şunu.
Oh, you shit.
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar.
But I looks like you get back up on your feet here.
Thanks.
Bakın şurada ölüyoruz hiç.
Enough to keep one.
Hiç yardım hiç yok.
Uh, thank you.
I told you I'd take care of you.
Thank you. Thank you very much tepelim. Nasılsın? Tepelim geri kaç. Şimdi hapşırık bir kere hapşırdım. Üç dört kere hapşırık. Ay. Pislikler ne yediniz siz öyle? Kimi yediniz kusuyorsunuz? Lan belaları. Nerede? Lan. Bir daha bizim ineceğimiz yoldan çıkıyorlar. Bekleyin aşağıda görüşürüz. Koruyun beni. Hop. Yuh be. Sen nerede çıktın lan? Bir indim aşağıya. Olsun satayım. Hayır. Hayır. Ve yüzüyor vay. Sırt üstü yüzmeyi de öğrenmiş. Neyse. Hadi atla. Oh suyun güzelliğine bak. Oruçlu olmasak atlayıp yüzeceğiz de.
Francis, is that you or the sewer?
Oruçluyuz. Kapı var, kapı var. Kapıda ne var? Gerek yok.
Molotov over here! That's a crock of shit.
Hadi bakalım girdik bir deliğe. Sesler var. Sesten gelirler. Ananı satayım. Arkadaş yeter. Hadi be ekran kendine gel. Anasını satayım. Sıkıştık lan. Çabuk doldur, çabuk doldur, çabuk doldur. Şunu. Köpeğe bak ya.
He's above the manhole. The hospital's above us.
Belli buradan gideceğiz. Haydi. Ananı satayım, kastı var. Mecbur çıkacağız. Anasını satayım. Lan. Bırak beni, bırak beni, bırak. Allah'ını seviyorsan beni bırak. Beni bırak, beni bırak. Beni bırak. Ya arkadaş, öldürün şu şerefsizi.
Hang on, hang on. I'm here. Relax. I got you. Get up.
Ne kalk ne kalk.
That wasn't necessary.
Ölüyoruz burada, kalk diyor ya.
Wait up, I'm healing.
Hayvan, her bölümde çıkmak zorunda mısın karşıma? Şunu da fullleyelim de yukarıda bir sürü zombi var. Lan. Lan daha demin bir sürü zombi vardı. Neyse.
Into the emergency room, people!
Hadi koşun. Hadi gel bakayım. Ah, kapı orada. Kapı orada. Kapı çabuk gir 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 gir. Çabuk gir.
Get in.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik sonunda. Left dört Dead bölüm üçü izleyin. Left dört Dead bölüm dörtte gözük görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.